Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, ilk videomu göstereceğim size. Avokado sürecinde ilerleyen videolarımı göstereceğim. Nasıl büyüdüğünü, nasıl ilerlediğini göstereceğim. Bir tane daha büyütüyorum. Onu da göstereyim size. Büyütüyorum demedim, demeyelim de. Şu an bekleme sürecinde. Eğer çıkarsa, filizlenirse toprağa falan ekmeyi düşünüyorum çünkü. Şu e, avokado dün koydum. Bugün ayın on altısı. Bakalım ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Nasıl büyüdüğünü size göstereceğim. Bunu ben bir ay falan bekletiyorum karanlık odada. Baktım suyunu çekmiş falan. Tekrar su ekliyorum. Çok az böyle nemle, nemlendirecek şekilde nemlendiriyorum. Sonra poşeti sıkıca kapatıyorum. Yani sımsıkı kapatmam, yani nefes almayacak şekilde kapatıyoruz. Sonra e, onu karanlık odada bekletiyoruz. Bir on gün, dokuz gün bakmıyoruz. on gün, dokuz gün sonra tekrar bakıyoruz. Suyunu almış mı, çekmiş mi falan filan. Baktıktan sonra e, bu şekilde ilerliyor. Sonra e, eğer filizlendiyse e, biraz daha poşeti büyütüyoruz. Ama tekrar poşeti bağlayıp tekrar kaldırıyoruz. Çünkü filizlenmesi çok iyi olması gerekiyor. Eğer olmazsa e, tutmuyor. E, sonra suyun içine koyuyoruz. Bardak şu, hani şöyle bardaklar var ya, şöyle şu tepesine kadar su koymak. Göstereyim, şöyle bardak elimde var. Şöyle bardaklar var ya, buraya koyuyoruz. Üstüne çubuk koyuyoruz. Şuraya çubuk koyuyoruz. Sonra üstüne avokadoyu koyuyoruz. Öyle de tekrar karanlık odada bekletiyoruz. Öyle de ben kaç gün beklettim? Hemen hemen yirmi gün falan beklettim. Ondan sonra toprağa ektim. Ve toprağa ektikten sonra e, tutunma sürecine bakıyorum. Çünkü e, çok sulamamaya dikkat ediyorum. Sadece toprağı nemlendiriyorum. E, onu da bir toprağa koyduktan sonra karanlık yerde bekletiyorum. iki üç gün. Çünkü toprağa alışması gerekiyor. Karanlık, hem karanlık hem aydınlığa hem de e, farklı bir ortama hem de farklı bir toprağa alışmasını istemiyorum. Önce karanlık odada devam ettiriyorum. Toprağa ekiyorum. Nemlendirmeye devam ediyorum. Burada önemli bir ipucu. Nemlendirdikten sonra onu artık e, pencere kenarına alıyoruz. Pencere kenarına almamızın e, ışık vurmaması gerekiyor. Güneşin ışığı direkt nüfuz etmemesi gerekiyor. Çünkü avokadonuz ölür, kurur ve suya, şey, soğuğa da dayanmaz. Eksi bir, eksilerde olmaması gerekiyor. Çünkü avokado çok nazlı bir, e, bir bitkidir, ağaçtır. Çünkü öyle olduğu için büyümüyor. Ben bunu e, bizzat yaşadığım için bunu size aktarmak istedim. E, videomu şimdi izleyin.
Videomu izledikten sonra avokadonun avokadomun ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Şöyle göstermek istiyorum. Boyu e, ne kadar? Bir kolum kadar yani. Hemen hemen şöyle göstereyim. Bu şekilde kolum kadar olmuş. Bu üç aylık falan oldu. Şu an bu üç aylık yaşında. Toprak süreciyle toplam beş ay falan oldu. E, filizlenme falan filan, toprakta karanlık odada bekletme hemen hemen ım, e, toplamda beş ay falan oldu. Çok sabırlı bir şey gerektiriyor. Ama gördüğünüz gibi çok güzel çıkmış. Ben size bir şey söyleyeceğim. Eğer avokadonuz çıktıktan sonra şöyle tepesinden kesin ama şöyle küçük küçükken kesin ki kenarlarından e, kolları açılsın. Anladınız mı? Ben bir tane daha dikeceğim. O da küçük avokado. Bunu da dikmeyi düşünüyorum. Bunu arkadaşıma hediye edeceğim. Çünkü o da istedi. Bunu da onun için dikeceğim. O niyetle dikeceğim. Bakalım büyüyecek mi? Büyümezse artık bir tane daha ekeriz.